Evet arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuyla yine beraberiz. Bugün size emülatör ayarlarından bahsedeceğiz. Grafik ayarlarından bahsedeceğiz ve hassasiyet ayarlarından ufak bir e, bahsedeceğiz. Şimdiden bizi beğenip abone olup paylaşırsanız sevinirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle ana ayarlardan bahsedeceğim sizlere. Ana ayarları, evet, buradan tıklıyoruz. Önümüze böyle bir ekran geliyor. Ayar merkezi denen bir yer. Burada emülatörün, Gamelop'un ayarları, yani bilgisayarınızın oyun ayarları, iç ayarları değil, oyun ilk ayarları geliyor. Buradan arkadaşlar ben bu genel kısmından fazla bir şeye dokunmadım. Ben bilgisayarı açar açmaz oyunu açmasını istemiyorum. O yüzden başlangıçta çalıştırı tıklamadım arkadaşlar. Siz eğer bilgisayarı sadece oyun için açıyorsanız direkt başlangıçta çalıştırı tıklayabilirsiniz ve oyununuz direkt otomatik bilgisayar açıldığı an sizin de Gamelop sayesinde oyununuz da açılır ve oyununuzu hızlı bir şekilde oynayabilirsiniz. Burası önemli arkadaşlar. Ben motor kısmına geçiyorum. Motor kısmı bizim için öncelik olan, önemli olan bir yer ve buradan size detaylı bir şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. Bu yeni gelen güncellemeyle biz bu oyunu akıllı modda kullanıyorduk arkadaşlar. Şimdi bu P U B G Mobile mobil oyun olduğu için bilgisayara emülatöre adaptesi, entegresi zor oldu. E, hala sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. En iyi bilgisayarı düşünün. Yani şu an e, satılabilecek en iyi bilgisayarda bile yüzde bir ile yüzde iki arası kasma ve donma yapar arkadaşlar. Bu mobil oyun olduğu için. Kesinlikle e, kasma ve donma benim bilgisayarım yapmıyor diyen bir insan yalan söyler arkadaşlar. Çünkü entegre bir oyun bu. Mobil oyun. Biz emülatörden oynuyoruz. O yüzden F P S değerlerimiz altmış F P S'e sınırlı olduğu için e, her zaman kasma ya da donma olur. Biz bu kasma ve donmayı nasıl en alt limite indirebiliriz? Ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yeni güncellemeyle beraber videosunu çekmiştim zaten sizlere. OpenGL Plus'ta kullanıyoruz arkadaşlar. Herkes işleme kısmını OpenGL Plus'a getirsin. Ve buradan işlem önbelleği, genel işlem önbelleğini zorunlu kıl, dahili ekran kartını öncelik tanı ve rendering optimization. Bunların hepsi tik olsun arkadaşlar. Dahili ekran kartı öncelik tanı kesinlikle arkadaşlar, bakın kesinlikle ve kesinlikle bu dahili ekran kartına öncelik tanı kısmını tıklayın. Ee, kesinlikle bunu yapın, yoksa droplanma yaşarsınız. Düzgünleştir kısmına gelelim arkadaşlar. Düzgünleştir dengeli ve ultra şeklinde üçe ayrılıyor. Bilgisayarın durumuna göre bunları işaretlememiz lazım. Benim bilgisayarım orta derecede bir bilgisayar. O yüzden ben kapatta kullanıyorum ve daha iyi verim alabiliyorum. Bende dört gigabayt ekran kartı var. Yeni nesil D D R beş bir ekran kartı var. Ben bunu da kullanıyorum arkadaşlar. Benim bilgisayarım biraz daha iyi olsaydı işlemcisi ve ekran kartı dengeli yapardım. Çok iyi bir olsaydı ultra yapardım. Bu neye işe yarıyor? Bu oyun içerisindeki hani bu dağların kaybolması, ağaçların kaybolması, bir render, küçük render sorunları olur oyun içinde, grafik hataları. Onlara düzgünleştirir ve o çok iyi duruma getirir arkadaşlar. Ben bunları istemiyorum, o yüzden kapatta kullanıyorum. Hafıza. Arkadaşlar sekiz gigabayt bir hafızası varsa Siz bunu yarısında kullanın. Yarısında kullandığınız zaman en verimli performansı alırsınız arkadaşlar. sekiz gigabaytım var diye ben sekiz gigabaytın hepsini buraya verirsem olmaz arkadaşlar. Kesinlikle donma, droplanma ve kasma yaşarsınız. Siz on altı gigabayt kullanıyorsanız yarısını sekiz gigabayt işaretleyeceksiniz burada. sekiz gigabayt kullanıyorsanız dört gigabaytı işaretleyin. Kesinlikle çok iyi bir verim alacaksınız. Bu ayarlar arkadaşlar ince detaylardır bu ayarlar. Bu ayarlarla bir deneyin oyununuzu. Bakın çok iyi performans alacaksınız. İşlemci yani çekirdek sayısı. Arkadaşlar çekirdek sayısı çok önemli değil. Benim bilgisayarım sekiz çekirdek. sekiz çekirdeğin sekizini de kullandırmak istiyorum. Bu sizin bilgisayarınızda donma ya da kasma yapmaz. Hepsini kullandırın arkadaşlar. dört çekirdek ise dördünü de kullandırın. sekiz çekirdek ise sekizini de kullandırın. Ve hepsini e, kullandırıp sekizi işaretliyorum. Ben sekiz çekirdek olduğu için. Çözünürlük ayarlarına geldik arkadaşlar. Önemli kısımlardan biri. Şimdi arkadaşlar ben bin dokuz yüz yirmiye bin seksende oynuyorum. Bunu nasıl böyle oynuyorum arkadaşlar? E bunların hepsini eksi diyorum. Şuradan görüntü ayarlarıma tıklıyorum. Bakın benim bilgisayarımda önerilen ekran çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Siz de böyle tıklayıp öğrenebilirsiniz ve ona göre oyununuzu en iyi şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın benim ekran çözünürlüğü önerilen bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Ben de geliyorum oyunuma. Bakın arkadaşlar ben de buraya bin dokuz yüz yirmiye bin seksende oynuyorum ki bilgisayarımla oyun optimize olsun. En iyi görüntüyü alayım arkadaşlar. O yüzden kesinlikle siz de benim gibi bakın ayarınıza, ona göre en, en iyi ayarınızı, çözünürlüğünüzü belirleyin ve oyun içi ayarınızı da öyle yapın arkadaşlar. D P I. Arkadaşlar D P I demek mouse'un hızı demek. Mouse'un kare hızı. Mouse yani ben şu mouse oynatıyorum ya şu şekilde bakın. Bunun hızı nasıl olsun? Ama bu oyun iç hızı. Şimdi ben bunu dört yüz seksen bile yapsam bu etkilemez beni. Oyun içinde etkiler sizi arkadaşlar. Ben D P I'yi iki yüz kırkta kullanıyorum ve çok verim alıyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Benim mouse'um o kadar iyi bir mouse değil. Orta derecede bir mouse. O yüzden iki yüz kırkta kullanıyorum ve çok da verim alıyorum. Sizin de iki yüz kırkta denemenize ve elinizin alışmasını isterim arkadaşlar. Çok daha rahat bir oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oynatma ve kayıt cihazı bu kadar önemli değil. Buradan oyun kısmına geldik. Evet, evet arkadaşlar. Burada ekran çözünürlüğü, oyun çözünürlüğü. Bakın ben ne kullanıyordum burada? bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. bin seksen p yayın yapmak istiyorum. H D yayın yapmak istiyorum. Benim ekran kartım çözünürlüğüm bu. Bu yüzden ben burada H D bin seksen p'yi seçiyorum. Ama benim bilgisayarım daha düşük bir bilgisayar. bin yedi yüz yedi yüz yirmi p'lik, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi p'lik bir, bir ekran çözünürlüğüm var. O zaman gelip burada H D bin seksen p'yi seçersem bu ne yapar? Bilgisayarımda kesinlikle droplanma olur, donma olur. O yüzden hiçbir oyundan zevk almam. Oyun oynayamazsınız arkadaşlar. Yani donar oyununuz tamamen donar. Ne yapıyorum o zaman? Benim bilgisayarım böyleyse yedi yüz yirmi p'de yayın yapıyorum ve S D'yi tıklıyorum. yedi yüz yirmi p'de yayın yapıyorum. Ama benim bilgisayarım bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p olduğu için ben buradan H D bin seksen p'yi rahatlıkla seçiyorum.
Ayrıca bu Ultra H D iki K'dan bahsedeyim arkadaşlar. Bu benim e, monitörüm iki K bir monitör. Çok üst düzeyde bir monitör. İşlemcim çok üst düzeyde, ekran kartım çok üst düzeyde bir ekran kartıysa ben de Ultra H D iki K'da oynarım ve karşıya görüntüyü ve kendi görüntümü mükemmel bir görüntü alırsınız. iki K bir görüntü alırsınız. Ama bizim bilgisayarlarımız o kadar iyi olmadığından dolayı ekran kartım ve e, monitörüm ben H D bin seksen pi'de kullanıyorum ve çok memnunum arkadaşlar. dört gigabayt ekran kartınız dahi olsa, yeni nesil bir ekran kartınız dahi olsa H D bin seksen pi'de kullanın arkadaşlar. Görüntü kalitesi arkadaşlar, görüntü kalitesi kısmında bazı arkadaşlar otomatik ve H D I yapıyor. Kesinlikle otomatik ve H D'ye tıklamayın. Özellikle H D'de kesinlikle droplanma yaşarsınız arkadaşlar. Yani böyle karakter gider gelir gider gelir. Bu H D I'den e, bağlı olarak arkadaşlar kesinlikle siz bunu akıcıda kullanın. En yüksek verimi, en iyi donmadan kasmadan oynayabileceğiniz verim akıcıdır arkadaşlar. Kesinlikle akıcıda kullanın. Evet, burada anlatacağımız bir şey kalmadı. Şimdi oyun iç ayarlarına geçelim arkadaşlar. Oyun iç ayarlarına, grafiklere geldik. Evet, önemli olan şu iki yer arkadaşlar. Bizim için çok önemli. Benim bilgisayar ayarlarımda biliyorsunuz orta derecede bir bilgisayar, akıcı ve aşırı olarak kullanacaksınız arkadaşlar. Bakın, biri en baştaki, biri en sondaki. Kesinlikle dengeli H D, H D R, Ultra H D kullanmayın. Bak ben H D R'de kullanıyordum. Aslında eskiden iyi verim alıyordum. Güncellemelerden sonra çok kötü oldu arkadaşlar. Akıcıya döndüm ve e, H D R'den daha iyi görüntü almaya başladım. Donmadan kasmadan oynayabiliyorum. Buraya akıcı yapıyorsunuz. Kare hızına aşırı diyorsunuz arkadaşlar kesinlikle. Ama kare hızı bir işlemcinize önemli. İşlemciniz düşükse bunu yükseğe, aşırı yükseğe, ortaya kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle düşük yapmayın. Ee, stil anlık uygulanır diyor. Klasik, renkli, gerçekçi, yumuşak ve sinematik olarak ayrılıyor. Biz bunu renkli de kullanıyoruz arkadaşlar. Gerçekçi de kullanan da var. Gerçekçi de daha güzel bir görüntü alabilirsiniz. Gerçek bir görüntü alabilirsiniz ama droplanma yaşarsınız. Kesinlikle bunu renkli de kullanın arkadaşlar. Size tavsiyem bu. Kesinlikle renkli de kullanın. Düzgünleştirmeyi kapat diyoruz. Kesinlikle etkinleştire tıklamayın. Burası size göre değişir. Burada arkadaşlar parlaklık yüzde yüz olacak. Standart dışı ekranlar yüzde sıfır arkadaşlar. Bakın bak sıfırda olacak burası. Sakın yirmi otuz elli yapmayın. Sıfırda kalsın. Grafikleri otomatik ayarla kısmını da kesinlikle kapat diyoruz arkadaşlar. Ve görüntü ayarlarımız, oyun iç ayarlarımız da bu kadar. Bunları yaparsanız gerçekten çok iyi bir performans, orta derecede, kötü derecede bilgisayarlarda çok iyi performans sağlarsınız. İyi bir oyun oynarsınız ve e, gerçekten e, bize de dua edersiniz. Buradan hassasiyet ayarlarımdan çok kısa bahsedeceğim arkadaşlar. Yorumlarda görüyorum. Hassasiyet ayarlarımdan çok kısa bahsedeceğim.
Tıklayalım. Şimdi arkadaşlar özelleştir kısmından zaten yapıyorsunuz. Şimdi ben yavaş yavaş geçiyorum arkadaşlar. Siz e, durdurup tekrar e, şey yapabilirsiniz. Ben size yavaş yavaş geçeyim arkadaşlar. Şöyle yüz beş, seksen, seksen birde kullanıyorum. Buraya gelelim. Kamera hassasiyetini yüzde kırk, yüzde yedi böyle şu oranda kullanıyorum arkadaşlar. Ne kadar düşük olması o kadar e, karaktere ve silaha sahip çıkmanızı söyler arkadaşlar. Sakın bunları yükseltmeyin. Yükseltirseniz sahip, silaha sahip çıkamazsınız. Ne kadar eklenti silahta olursa olsun. Silah hemen seker, tavana sağa sola ateş edersiniz. Ne kadar az olursa burası arkadaşlar o kadar daha iyi silaha sahip çıkarsınız arkadaşlar. Evet, buraya geçelim. Bu tarafa gelelim. Evet, bu ateş etme animasyon hassasiyetlerim de böyle arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız, siz bunu bu şekilde yapın. Ee, girin oyuna, kendinizi deneyin. Bundan yüzde bir, yüzde iki yükseltirsiniz, yüzde üç düşürürsünüz ve kendi ayarınızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, jiroskop hassasiyetine de gelelim. Ben bunu da yaptım. Siz de yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kalmasın, boş kalmasın. Bunu da yapın. Bu da etkiler oyunu her zamanki gibi. Benim e, jiroskop hassasiyetim de böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun grafikleri, temel ayarlar ve hassasiyetten sizlere bahsettik. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğenip e, bize abone olursanız gerçekten bizi çok mutlu edersiniz. Abone olmak, beğeni, beğeni atmak ücretsiz arkadaşlar. E, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız e, lütfen beğenin ve abone olun. Bu videolardan, anlattığımız içeriklerden hoşnut olmayan, bilgisayarında donma kasması olan e, bizim ayarlarımızı, anlattığımız ayarları yapıp da yorum kısmına kesinlikle arkadaşlar yazsınlar. Ekran ayarlarını, e, bilgisayar ayarlarını da yazsınlar. Biz gerektiği şekilde özelden de normalden de yardımcı olalım. Ayarlarını en iyi şekilde getirmesini sağlayalım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.